Kırklareli Milletvekili Mustafa Özbayrak şok sözlerle İmam Cemaat örneğinde olduğu gibi bakanı bile arattı.
Biz Ankara'dan izin vermediğimiz sürece siz burada taş üstüne taş koyamazsınız. Onun için eğer birileri size gelip de ben şunu yapacağım, bunu yapacağım diyorsa inanmayın, yapamazlar. Bize rağmen yapamazlar.
Konuşan A K P Kırıkkale Milletvekili Profesör Doktor Mustafa Özbayrak. Özbayrak, partisinin seçim çalışmalarında bu şok sözleri sarf etti.
Siz burada taş üstüne taş koyamazsınız.
Adalet Bakanı Mehmet Ali Şahin'in çok tartışılan A K P'ye oy vermezseniz hizmet alamazsınız manasına gelen sözlerinden sonra A K P'li milletvekili çıtayı yükseltti. Açıkça seçmeni tehdit etti.
Biz Ankara'dan izin vermediğimiz sürece siz burada taş üstüne taş koyamazsınız. Onun için eğer birileri size gelip de ben şunu yapacağım, bunu yapacağım diyorsa inanmayın, yapamazlar. Bize rağmen yapamazlar.
A K P'li milletvekili Kırıkkale'ye bağlı Hacılar Kasabası'ndaki seçim irtibat bürosunun açılışında konuştu. Tehdit dolu sözleri partililerden büyük alkış aldı. Partisinin adayına oy isteyen milletvekili sıradan biri değil. Mecliste Plan Bütçe Komisyonu üyesi, yani illere gönderilecek paraya karar verenlerden biri. Onun sözleri de çok tartışılacak.
Biz Ankara'dan izin vermediğimiz sürece siz burada taş üstüne taş koyamazsınız. Onun için eğer birileri size gelip de ben şunu yapacağım, bunu yapacağım diyorsa inanmayın, yapamazlar. Bize rağmen yapamazlar.